Devamlı bir sorusu da var izleyenimizin. Zahiri olarak iş yapmak istemiyorum. Dünyaya ait şeyler beni rahatsız ediyor. Evde de yapmayınca tartışma çıkıyor. Daha çok Rabbinle beraber olmak, ibadet yapmak gibi şeyler. Evet belki halk içinde hak ile olmak gerekir. Ama bu halim nedendir efendim? Teşekkür ederim demiş efendim.
Bu da elimizdeki bir şey değildir ama kardeşimizin de söylediği gibi halkın içinde hak ile olmak gerekir. Yani nerede olursak olalım, kiminle beraber olursak olalım, Allah'ın bizimle beraber olduğunu, onun huzurunda olduğumuzu unutmamamız gerekir. İşi yaparken de bu durumda yapılması gereken şey iş esnasında Rabbini tesbih etmektir, hamd etmektir, Rabbi ile konuşmaktır, halini ona arz etmektir, sohbetini onunla yapmaktır. O zaman görür ki işleri de muhabbetle yapar, evde sorun sıkıntı da çıkmaz inşallah.